Gazete Duvar ekranlarından merhaba. Gazete Duvar YouTube kanalında canlı yayında sizlerle birlikteyiz. Rusya'nın Ukrayna operasyonu sonrası dünyanın en önemli iki tahıl üreticisinin ürünlerini ihraç edememeleri gıda fiyatlarında artışa neden olmuştu. Türkiye ve Birleşmiş Milletler tarafından Mayıs ayından bu yana bir takım arabuluculuk çalışmaları da e, yürütülüyordu ve geçen hafta İstanbul'da yapılan bir görüşme vardı, hatırlayalım. Bugün de e, tahıl koridoru için imzalar İstanbul'da e, atılacak. İmza töreni on altı otuzda, yine onu da hatırlatmış olalım. Detayları Ziraat Mühendisleri Odası Başkanı Baki Remzi Suiçmez'le detaylandıracağız. Baki Bey merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ediyorum Didem Hanım. Size, Gazete Duvar ailesine ve izleyicilerimize de sevgi saygılarımızı sunuyorum.
Biz teşekkür ederiz Baki Bey. Baki Bey, şimdi hızlıca başlayacak olursak. Tahıl koridoru hangi bölgede oluşturuluyor? Biraz detaylandıralım. Bu koridorla
Ee, yayında bir donma oldu.
Beni duyabiliyor musunuz? Beni, beni duyabiliyor musunuz şimdi?
Demin şu an duyuyorum.
Şimdi duyabiliyorum. Tamam. Öyleyse tekrar sorumu alayım Baki Bey. Tahıl koridoru hangi bölgede oluşturuluyor? E, bu koridorla temel olarak ne amaçlanıyor? Bununla başlayalım mı?
Ee, Rusya'nın Ukrayna'yı işgali sonrası e, Ukrayna ve Rusya dünyanın en önemli tahıl üreticilerinden biri ve yurt dışına satan ülkelerden ikisi. E, ülkemiz de gerek tahıl, gerek ayçiçeği, gerek mısır, gerek arpadıyı bu ülkelerden alıyor. E, savaş koşullarında e, yurt dışına ürün satamama, e, limanlardaki mayınlı alanların oluşturulması, e, böylesi bir ortamda gerek e, buğday fiyatlarındaki artış, gerek e, yine savaş etkisiyle ülkemizin de en önemli tedarikçilerinden olduğu bu iki ülkeden doğalgaz, enerji, doğalgaz üstünden gübre fiyatlarının da artışının yaşandığı bir dünyada, ülkemizde özellikle e, Afrika ve Orta Doğu ülkelerinin Ukrayna ve Rusya e, buğdayına bağımlı olması, Mısır dahil olmak üzere buralarda e, kıtlık tehlikesinin gündeme gelmesi gibi konular nedeniyle e, adı tahıl koridoru olsa da Rusya ve Ukrayna'nın kendi ürettikleri ürünü dünya pazarına e, çıkarabilmesinin e, engellendiği bir ortamda bu koridorun açılarak e, Ukrayna'nın da Rusya'nın da Ukrayna'nın savaş etkisiyle, Rusya'nın dış ülkelerin yaptırımları etkisiyle ihracat yapamamasının önünün açılması. E, ülkemiz bu anlamda önemli bir rol üstlendi. E, Birleşmiş Milletler gözetiminde Türkiye, Rusya, Ukrayna temsilcileri bir araya geldi. Limanların Ukrayna tarafından mayınlardan temizlenip, güzergahın belirlenip, üç ülkenin e, gözetiminde gemilerin e, Montreux Anlaşması'nın da öneminin anlaşıldığı bir ortamda boğazlardan dünya ülkelerine gitmesi. E, önemli bir aşama. E, şu açıdan önemli, geçmiş yılın ürünlerinin dünyaya pazarlanması kadar e, şu an hasat dönemi, yeni ürünlerin de gelecek dönemler, gelecek yıllar, gelecek aylar için dünya pazarına açılması e, bir yerde e, gıda koridoru diyebiliriz ona. Hep buğday üstünden, tahıl üstünden konuşuyoruz ama biz geçen aylarda ülkemizde ayçiçeği gemilerini bekledik. Ayçiçeği gemileri ülkemize gelsin, ayçiçeği fiyatları düşsün diye. Olayın içinde tahıl kadar e, ayçiçeği, arpa, mısır gibi diğer ürünlerde e, gündemde bunların dünya pazarına açılması. Bu aşamada da güvenli bir koridordan özellikle en ucuz taşımacılık olan deniz yoluyla, gemi taşımacılığıyla e, bu gıda tedarik zincirindeki kırılmasının aşılması. Tahıl koridoru konusunun özü bu.
Peki Baki Bey, şimdi gıda enflasyonunun e, tarihi zirveleri gördüğü Türkiye'de de e, tahıl koridoru ile ilgili büyük bir beklenti var. Şimdi söz konusu koridor için yapılan anlaşmanın e, özellikle İstanbul'da yapılması tabii bir e, diplomatik başarı olarak da değerlendiriliyor. E, ve tabii koridorun e, Türkiye'deki gıda fiyatlarını düşüreceği yorumları da yapılıyor. E, sizce bu mümkün mü?
Bakın Didem Hanım, biz pandemiyi yaşadık. Gıdanın önemini anladık ve çok ciddi e, gıda fiyatlarında dünyada ama ülkemizde dünyanın çok üzerinde bir gıda enflasyonu yaşadık, yaşamaya devam ediyoruz.
Evet.
TÜİK verileri de bunu gösterdi. Daha sonra dünyada da ülkemizde de ciddi bir kuraklık yaşadık. Onun da verim, rekolte azalması üstünden e, sorunları yaşadık. Bu savaş e, şunu gösterdi. Kendi kendinde her ülke yeterli olmalı ve pandemi koşullarından başlayarak tüm ülkeler korumacı politikalara geçti. Rusya-Ukrayna savaşının tahıllar üstünde etkisi kadar Hindistan'ın önemli bir üretici ülkedir, yurt dışına ürün satmama kararı alması e, Bunların hepsini bir arada değerlendirirsek biz bu savaş koşulları olmadan da tahılda da, bitkisel üretimde de, hayvansal üretimde de yanlı ve yanlış tarım politikaları nedeniyle zaten çok ciddi sorunlar yaşıyoruz. Ülkemizdeki dolar T L baskısı, faiz e, politikaları, genel ekonomi politikasındaki tarımı önemsemeyen, aslında önemsemeyen tercihler nedeniyle gıda enflasyonu ülkemizde zaten vardı. Şimdi yurt dışından biz hep buğday alıyorduk. Kendimize yeterliliğimiz yüzde seksen dokuz TÜİK rakamlarıyla, Tarım ve Orman Bakanlığı rakamlarıyla. Dahil işleme rejimi kapsamında biz Rusya'dan, Ukrayna'dan buğday alıp un olarak işleyip yurt dışına satıyoruz. Onun dışında e, en üst düzey yetkililer biz kendimize yeterliyiz deseler bile ülkemizde sadece ekmek için yurt dışından buğday aldığımız bir gerçek. E, seksenli yıllarda yirmi milyon ton üretimimiz vardı. Nüfusumuz o dönemler çok daha düşüktü. Şu anda seksen beş milyon, biz on dokuz milyon ton üretim kendimize yeterliyiz deyip övünüyoruz. Hayır, kendimize yeterli değiliz. Gerek dahilde işleme rejimi gerekse ekmeklik buğday için biz e, sürekli yurt dışından ürün alıyoruz ve yüksek fiyatlarla alıyoruz. Burada devletin uyguladığı politikalar, Toprak Mahsulleri Ofisi örneğin geçen yıl iki bin iki yüz elli T L bir alım fiyatı açıkladı. Yurt dışından altı bin yedi yüz T L karşılığı yurt dışından buğday aldı. Kendi üreticimize vermediğimiz parayı çok uluslu şirketlere ve yabancı ülke çiftçilerine verdik. Ama ekmek fiyatları beş liraya yükseldiği zaman un sanayicisini destekleyerek yurt dışından pahalı aldığı ürünü un sanayicisine ucuz vererek ekmek fiyatını baskıladı. Bu yıl farklı bir sistem, altı bin lira artı bin lira primle yeni bir alım politikasına gitti ve bir yanlıştan döndü.
Evet.
Kısa bir sürede de rakamları artırdı. Didem Hanım, önemli olan şu: kendi iç üretimimizde süreklilik, yerli üretimimizle kendi stoklarımızı doldurma, üretimde devamlılık, üreticimizin kazandığı, ama bunun da yolu şu, girdi maliyetlerini düşürmemiz gerekiyor. Mazotu, gübreyi, tohumu, ilacı, yemi biz yurt dışından alıyoruz. Savaş etkisi dışında e, Türkiye'deki ekonomik krizin etkisiyle girdi maliyetlerinin yüksek olduğu, yine TÜİK'in açıkladığı rakamlarla üretici fiyat endeksinin yüzde yüz kırk dokuzlara yükseldiği bir ortamda e, artan nüfusa göre bizim kuraklığın da etkisiyle, yanlış politikaların da etkisiyle buğday üretimimizin hala on sekiz milyon, on dokuz milyonda olduğu bir ortamda, yani kendimize yeterli olmadığımız bir ortamda üreticimizin alandan çekilmeye devam ettiği, tüketicimizin sürekli daha yüksek fiyatla gıda ürünü, ekmek tüketmek zorunda kaldığı bir ortamda bu savaş ortamından pandemide ders çıkartmadık.
E, kuraklığa karşı yeterli önlemleri almadık. Ekonomik kriz boyutunda gıda enflasyonunun önemini gördük ve savaş koşullarında şunu da gördük. Biz yurt dışında başka ülkelerden arazi kiralayıp e, üretim yapmayı da gündemimize aldık ki bu bize göre son derece gereksiz ve yetersiz bir e, bakış açısıdır. Kendi ülkemizde üretim olanaklarımızı iyileştirip ortamımız var, çiftçimizi destekleyip iç stoklarla iç tüketimimizi karşılamak ve mümkünse yurt dışına e, buğday dahil bitkisel hayvansal ürünler satabilmek. Oradan gelecek e, ürünler başka ülkelere gidecek ama bir kısmının e, Türkiye'de gireceği ve fiyatları düşüreceği bir gerçek. Nitekim Toprak Mahsulleri Ofisi Genel Müdürü bugün bir açıklama yaptı. Oradan gelecek e, buğdayla ülkemize de girebilecek buğdayla fiyatların düşmesi e, olacak. Ama biz çiftçimizi ezdirmeyeceğiz. E, daha düşük fiyatla çiftçimizden ürün almayacağız. Ama piyasa öyle işlemiyor. Serbest piyasada düşen fiyatlarla bugün üreticinin e, Toprak Mahsulleri Ofisi'ne ya da tüccara sattığı buğday fiyatlarının düşme riski var. Dolayısıyla üreticinin yine zarar etme riski var. E, tüketici tabii ki daha ekonomik bir şekilde bitkisel ürünlere, gıdaya erişsin, daha ucuza ekmek yesin ama bunu sağlamanın yolu üretimin sürekliliği, yerli üretimin, yerli üreticinin korunması. Buna yönelik somut politikaların olmadığı, TÜİK rakamlarıyla bile e, örneğin gübrede yüzde iki yüz otuz sekizlik bir artış olduğu bir ortamda siz ya da biz ya da kamu yönetimi gübrede çiftçiyi doğrudan desteklemese, mazotun yirmi dokuz otuz liralardan yirmi beş liraya düştüğü ama yeniden çıkacağı bir ortamda traktörün, tarım makinelerinin çalışması için e, mazotu desteklemediğimiz sürece e, yurt dışında bugün savaş olur, yarın tekrar başka bir pandemi olur. E, bu gıda tedarik zincirleri gerek küresel gerek ülkesel e, kendimize yeterliliği uzun dönemli planlamalarla sağlamamız lazım. Pandemide iller arası e, geçişler yasaktı, ülkeler arası geçişler yasaktı ve hepimiz raflara hücum ettik. Şimdi savaş koşullarında eğer biz Türkiye kendi kendine yeterliliğini buğdayda üç dört yıl önceki gibi yüzde yüzlerin üstüne çıkarsa, yani ekmek için bile yurt dışından buğday almak zorunda kalmasa, bizim Rusya-Ukrayna savaşına bakışımız insani boyutuyla sınırlı kalırdı. Ama biz eğer oradan buğday, ayçiçeği, mısır, arpa alıyorsak, o savaş aynı zamanda bizim hepimizin, tüketicilerin gıda e, sorunu olarak karşımıza çıkıyor. Kendi kendimize yeterlilik, gıda egemenliği, gıda arz güvenliği, bunlar çok önemli kavramlar ve bunları söylemlerle değil, gerçekçi e, e, planlarla yaşama geçirmemiz gerekiyor.
Evet. Özellikle de pandemiden ders çıkarmadık ve gıda egemenliğine vurgu yaptınız. Öyleyse buradan Afrika ile ilgili bir sorum olsun size Baki Bey. Şimdi tahıl koridoru özellikle Afrika'da da e, açlık yaşayanlar için bir umut olarak görülüyor. Ancak e, çok sayıda uzman Afrika'daki açlık problemlerinin Rusya-Ukrayna operasyonundan çok daha önce de var olduğuna dikkat çekiyordu. Siz bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, açlık, dünyada aslında kendi kendimize yetebileceğimiz tahıl dahil gıda üretimi var. Ama o üretimin dağıtımında çok ciddi sorunlar var. Dünyada maalesef tarımda tekelleşme var. Gerek tarımsal girdileri üreten, gerekse tarım ticareti yapan beş altı ülke ve beş altı uluslararası tekel dünya piyasasını yönlendiriyor. Dolayısıyla da Afrika'da açlık hep vardı. Afrika'nın verimli topraklarının başka ülkeler, çok uluslu şirketler tarafından birkaç ürün üstünden e, sömürülmesi diyelim. Orada kendi ticaretleri için üretim yaparken Afrika insanlarının kendi topraklarında üretim yapılamaması nedeniyle açlığı yaşadığı bir ortamda e, sömürgecilik diyebiliriz buna. E, Afrika'nın sömürüldüğü bir ortamda bugün Rusya Ukrayna'dan Afrika'ya gidebilecek üç dört gemi ya da yüz gemiyle bu açlık sorunu çözülemez. Dünyadaki tarım, tarım sisteminin, tarım ticaretinin üretim, tedarik zinciri ve tüketim boyutunda daha adil bir şekilde tekelci yapıların elinden kurtarılarak gıda adaletinin yaşandığı bir dünya sistemine geçersek o zaman hiçbirimiz ve Afrika ülkelerindeki insanlar dahil açlık sorunu yaşamayabiliriz. Sorun üretimden çok ticaret üstünden belli çok uluslu şirketlerin, özel sermayenin sadece kar mantığıyla dünya gıda sistemini yönetmeye kalkmasında.
Evet. Bu arada küçük bir hatırlatma yapalım. İzleyicilerimiz yorumlar kısmından e, sorularını bize iletebilirler. Biz de yayının sonunda eğer vaktimiz kalırsa o soruları size iletmeye çalışalım. Bu hatırlatmayı da yapmış olalım ve e, şimdi Baki Bey bir başka endişeyle devam edelim. Tahıl koridorunun sürdürülebilirliğine ilişkin de bir endişe var. Şimdi Ukrayna'da stoklarda bulunan tahıl e, bu koridorlarla eğer ihraç edilse bile e, yeni hasat döneminde Ukrayna'nın üretiminde ciddi bir düşüş olacağı öngörülüyor. E, sizce süreç nasıl ilerler?
Ee, şimdi mevcut ürünlerin yurt dışına pazarlanmasına yönelik bir çaba, aynı zamanda da dediğiniz gibi sürdürülebilirlik sağlanırsa şu anda buğday hasadı yapılan Ukrayna'nın yeni ürünlerinin depolanıp yine uluslararası pazara açılması gibi bir sorun var. E, kuraklık etkisi e, Rusya Ukrayna'yı da etkiledi. Savaş ya da işgal koşullarında gerekli ekimin yapılamadığı, aynı zamanda diğer etkenler nedeniyle Ukrayna'da buğday üretiminin, tahıl üretiminin düşeceği de bir gerçek. Amerikan Tarım Bakanlığı rakamları da bunu doğruluyor. Ee, Sürdürülebilirlik şu anlamda önemli. Önce üretimde devamlılık, üretimde yeterlilik olması gerekir. O üretimin de e, pazarlar kanalıyla tüm dünyadaki tüketicilere bir şekilde ucuz şekilde ulaştırılması. Ukrayna'daki verim kaybı maalesef gelecek yıl devam edecek. Hindistan'ın koyduğu yasaklar, e, Rusya'nın e, dış yaptırımları, aslında bu koridor Ukrayna ürünleri kadar tahıl değil, gıda olarak biz değerlendiriyoruz. Çünkü diğer ürünler de var. Rusya'nın kendi ürünlerinin de ihracatı, dolayısıyla yeni hasat dönemi, e, dolu depoların boşalıp yeniden ürünlerin depolanıp gelecek yıllarda da, önümüzdeki yıl ve yıllarda da hem Rusya'nın hem Ukrayna'nın dünya pazarındaki e, önemli rolünün devamlılığını sağlamak. E, sürdürülebilirlik önemli. Savaş koşullarında şu da önemli. Rus, e, ülkemize de gelebilecek buğdayda e, o tahıl ya da buğday Ukrayna ürünü mü, Rusya ürünü mü? Rusya Ukrayna ürününü e, işgal mi ediyor? Bu tartışmalar da çok ciddi e, üzerinde e, çok e, konuşulması ve diplomatik anlamda da bu konularda e, tarafsız kalarak e, farklı ülkelerin e, çatışmalarının ortasında kalmayacak şekilde Türkiye'nin e, koridoru sağlamak kadar o ürünlerin gerek ülkemize girişinde gerekse diğer ülkelere gidişinde de çok ince bir diplomasi yürütmesi ve e, arka plan oyunlarına alet olmadan e, olabildiğince barışçıl, e, güvenilir bir ülke olarak bu koridorun açık kalmasına çalışması.
Konuşulması gerekiyor.
Savaş bununla sınırlı değil. Suriye üstünden de e, ülkemizde sıkıntılar var. Astana zirvesi, Rusya, İran görüşmeleri. Tüm dünyada savaşların, krizlerin bittiği bir dünyada hepimizin yeterli üretimle açlık sorunu yaşamayacağımız bir tarım düzeni mümkün ama bunların hepsi ülkemizde de dünyada da farklı bir politika, farklı bir tarım politikası tercihini gündeme getiriyor.
Evet.
Eğer biz şirketlerin insafında gidersek, belli ülkelerin kendini korumacı politikaları, en liberal ülkelerin kendini korumacı politikalarıyla dünya tarım sistemine bakarsak, e, maalesef bu savaş biter, başka bir savaş başlar ve biz e, uzun soluklu, uzun vadede e, tüm dünyada tarım anlamında üretenin de tüketenin de mutlu olduğu bir düzeni kuramayız.
Evet, Baki Bey, e, çok e, teşekkür ediyorum değerlendirmeleriniz için ama bir soru daha soracağım. Yerli üreticiyle alakalı bir sorum olacak. Şimdi koridorun açılmasıyla siz biraz değindiniz tabii ama e, koridorun açılmasıyla e, yerli üreticinin zor kalacağı, zor durumda kalacağı yorumları da var. Şimdi tüketicinin ise fiyat düşüşü yaşayacağı yönünde bir görüş de var. Şimdi bu karar e, üreticiyi zor durumda bırakır mı?
E, bırakır, şöyle bırakır. E, zaten biz geçen yıl e, on yedi milyon tona düşen bir üretim, yani kendimize yeterliliğimizin iyice azaldığı bir ortamda yurt dışından T M O on üç adet ihaleyle ülkemizde iki bin iki yüz elli T L verdiği üretici fiyatına karşın altı bin T L'lerin üstünde yurt dışından yüksek fiyatla buğday aldı. Bu yılda TÜİK birinci tahmini on dokuz milyon ton, bize göre on sekiz milyon ton ve altlarında olabilecek. Yani bizim iç üretimle zaten kendimize yeterliliğimizi sağlayamadığımız, yurt dışından yine ürün alacağımız gerçeği karşısında dünyada şu anda hasat dönemi, dolayısıyla buğday fiyatları, diğer gıda emtia fiyatları düşse bile orta vadede kış aylarında yeniden bu fiyatların artacağı, Türkiye'nin savaş olmasa bile e, eksik üretimini yurt dışından daha pahalıya ithal etme bağımlılığı, ithal dışa alım politikaları nedeniyle yaşadığını bilerek olayı savaşla kısıtlı tutmayın. E, Türkiye'nin tahılda, baklagillerde, bitkisel ürünlerde, et, süt dahil hayvansal ürünlerde e, üreticisini desteklemesi, gerçekçi fiyatlarla e, taban fiyatı açıklanması, alım garantisi vermesi, oluşabilecek dünyada ve Türkiye'deki e, serbest piyasa e, karışıklıklarına ya da spekülatif hareketlerine karşı e, fark ödemesi yaparak üreticiyi koruması, destekleri yeterli zamanında vermesi ve tarım alanlarımızı, meralarımızı koruyarak uzun vadeli tarımsal üretim planlaması yaparak buğdayda, arpada, nohutta, ayçiçeğinde, mısırda, soyada, tüm ürünlerde olabildiğince e, üretim ortamını iyileştirerek, çiftçinin alandan çekilmesini engelleyerek yerli üretimle kendi e, stoklarımızı doldurmamız. T M O'nun geçmiş yıllarda yaptığı yanlışları bu yıl birazcık ders almış gibi gözükse de e, savaşın dışında söylüyorum. Yurt dışından alım, girdilerde ve temel ürünlerde yurt dışına bağımlı, dışa bağımlı tarım politika tercihinin devam ettiği sürece bizim üreticimizin e, üretirken kaybettiği, tüketicimizin de e, çok daha fazla, çok daha pahalı tüketme zorunda kalacağı, üretim, gıda tedarik zinciri, tüketim ilişkisinin birlikte planlanmadığı, gıda tedarik zincirindeki fahişkarlar deniliyor, zincir marketler deniliyor. Bu aracılık sisteminin güçlü özel demokratik kooperatiflerle kısaltılmadığı sürece üreticilerin e, hakkını almak için güçlü örgütlerde, sesini çıkaran örgütlerde örgütlenmediği sürece savaş boyutu, pandemi boyutu, kuraklık boyutu dahil olmak üzere e, sorunlarımız yaşamaya devam edecek. Önemli olan şu, üretim ekonomisine inanmak, rant ve faiz ekonomisini bir kenara bırakarak tarımsal üretimde de üretim olmadan tüketim olmayacağını bilerek üretimde devamlılığı sağlamak, üretim maliyetlerini düşürmediğimiz sürece biz pahalı tüketmeye devam ederiz. Dolayısıyla üretim maliyetlerini düşürtmek, çiftçimizi, üreticimizi alanda tutmak, önümüzdeki yılları görmesini sağlayacak şekilde yönlendirici desteklemeleri uzun vadeli vermek ve kendi kendimize yeterli olduğumuz bir dünyada, bir ülkede de e, tüketicilerimizin üreticiyi suçlamadığı bir e, algı operasyonlarına e, konu olmayan bir üretici-tüketici e, ilişkisini kurmamız gerekir. Aksi takdirde ekmek sekiz liraya da çıkar, on liraya da çıkar. E, çözüm, üretim, üretim, üretim.
Peki Baki Bey, çok çok teşekkür ediyorum. Çok güzel özetlediniz. Ziraat Mühendisleri Odası Başkanı Baki Remzi SUİÇMEZ, İstanbul'da imzalanan Tahıl Koridoru Anlaşması'nı Gazete Duvar için canlı yayında değerlendirdi. Görüşmek dileğiyle.
Teşekkürler.